Merhaba çocuklar. Bugün birlikte Babam Yanımdayken kitabını okuyacağız. Babamla birlikte yapamayacağımız hiçbir şey yoktur. Beni nasıl güldüreceğini iyi bilir. Komik görünmekten hiç çekinmez. Ne kadar meşgul olursa olsun bana hep zaman ayırır. Birlikte yeni şeyler denemeye bayılırız. Omletlerimizdeki yumurta kabukları hiç canımızı sıkmaz. Üzgün olduğumda babam beni teselli eder. Ben de onun keyfini yerine getiririm. Seyahate çıkması ikimizin de hoşuna gitmez. Ama uzakta olduğunda bile bana ninni söylemeyi hiç unutmaz. Eve izlerimizi bırakırız. Bana yeni şeyler öğretir. Ben de ona öğretirim. Birbirimize sarılmayı çok severiz. Bana her zaman yatağında yer açar. Çok güzel hikayeler anlatır. Her odayı sıcacık yapar. Beni yatağın altındaki canavarlardan da korur. Bana yardım eder. Ben de ona yardım ederim. Birlikte olduğumuz sürece ne yaptığımızın çok da önemi yoktur. Babam yanımdayken yıldızlara bile ulaşabilirim. Ve ben babamı çok severim.